Kanal İstanbul güzergahında yabancı şirketlerin ne kadar arazi satın aldığı merak konusu. C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat bu soruyu Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a sordu. Verilen yanıtta yabancı şirketlerin Kanal İstanbul güzergahında toplam yedi yüz doksan bir bin metrekare arsa aldığı belirtildi.
Yabancı şirketler Kanal İstanbul'dan yedi yüz doksan bir bin metrekare yer aldı. Bu bilgi C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat'ın soru önergesiyle ortaya çıktı.
Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bütçeye dair genel bir değerlendirmeyi özetle şöyle söylemek istiyorum.
Koronavirüs salgını nedeniyle Kanal İstanbul tartışmalarına ara verilmiş gibi görünse de güzergahta bulunan arazilerle ilgili resmi veriler açıklandı. C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a verdiği yazılı soru önergesinde iki bin on beş yılından beri Kanal İstanbul güzergahında Arap televizyonlarında emlak satışına yönelik reklam yoğunluğunun olduğunu ve Kanal İstanbul güzergahında özellikle Arap şirketlere ait arazi miktarının ne kadar olduğunu sordu.
yirmi dörtte Osmanlı'nın bütün mülkleri, mülkleri, e, mülkleri Cumhuriyet'in mülkü haline gelir. bin dokuz yüz yirmi beşte Mustafa Kemal Atatürk bu mülkleri korumaya alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin korumasına alır ve bin dokuz bu mülkler yani milli saraylar meclise
Bu soruya yanıt veren Bakan Kurum, Kanal İstanbul projesi güzergahında bulunan ilçelerden tapu ve kadastro bilgi sistemi kayıtlarına göre yabancıların satış yoluyla yedi yüz doksan bir bin üç yüz yetmiş metrekare ana taşınmaz edindiğini söyledi.
Peki bu tabii soru önergesinin sahibi C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat'a bir soralım. Hem bu verilen cevap ne anlama geliyor diye hem de her bilgiye erişilebiliyor mu diye. Sayın Karabat internet bağlantısıyla karşımızda. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biliyorum bugün de bir yoğunluğunuz vardı ama o yoğunluk içerisinde kısa da olsa sizi tutmaya çalışacağız efendim yayında. Hemen öncelikle bir soru önergesiydi bu.
Sağ olun.
Ee, ama bu soru önergesine bir karşılık verilmesi, cevap verilmesi de başlı başına bir haber değeri taşıyor bence.
Evet.
Son dönemlerde soru cevap alınamayan soru önergelerinden de çok bahsettiğimiz olmuştu zira.
Evet. Evet.
yedi yüz doksan bir bin metrekarelik araziden bahsediyoruz bu bölgede ve yabancı şirketlerin almış olduğu. Bu ne anlama geliyor? Sakıncaları nelerdir diye hızlıca sorayım.
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Elbette soruya cevap verilmesi kıymetli ve önemli.
Hı hı. Tabii.
Ancak biz bu önergeyle sadece bir tane soru sormadık.
Öyle tabii.
Ee, soru önergesini tam Kanal İstanbul tartışmalarının yoğunlaştığı bir dönemde sorduk. on dokuz Şubat'ta sorduk ve cevap da yeni geldi. Ee, öncelikle belki cevap gecikmiş olması da bir problem, onu belirtmek isterim.
Doğru.
Ama e, bu soru önergesine verilen cevap şu açıdan çok önemli. Bizim Kanal İstanbul projesiyle ilgili öteden beri iddiamız aslında Kanal İstanbul Katar İstanbul'dur diyoruz. Niye bunu söylüyoruz? Bir rant alanı olduğundan ibaret de bunu söylüyoruz. Burada bir rant yaratılmak isteniyor. Aslında şehrin ihtiyacı olan bir proje değil, rant sahiplerinin ihtiyacı olan bir proje olduğunu söylüyoruz ki verilen cevap aslında bunu destekleyen ve gösteren bir cevap. yedi yüz doksan bir bin küsür metrekarelik bir araziden bahsediyoruz. Üstelik benim anlayabildiğim kadarıyla sadece yabancı sermayeli şirketlerin e, aldığı arazi bu kadar. Mesela yabancı kişileri katmamışlar benim anlayabildiğim kadar sonra.
Bilmiyoruz.
Kişiler de var ayrıyeten.
Hı hı.
Bu soruyu sorduğumuz zamanlar bütün e, sosyal medyada Arap şirketlerinin Kanal İstanbul'la ilgili yaptığı pazarlama faaliyetlerinin görüntüleri yansımıştı hatırlarsanız. O zamanlar sormuştuk.
Evet. Evet.
Ve bu soruyu sorduğumuz zamanlar soru anlamlı olsun diye şunu da sorduk. Dedik ki on yedi yirmi beş Aralık tarihinden sonra el değiştiren, mülkiyet değiştiren büyük araziler nelerdir? Bunların ölç-, ölçekleri nelerdir diye sorduk. Kastımız şuydu, hatırlarsanız Türkiye kamuoyunda sıkça bir FETÖ borsasından bahsedildi ve e, FETÖ borsasından bazı mülklerin el değiştirdiği de anlatıldı.
Evet.
Şimdi biz bunu niye sorduk? E, acaba bir FETÖ borsasından sonra, yani on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra orada FETÖ'cülerin elindeki arazilerde el değiştirdi mi diye bunu bilerek sorduk. E, on yedi yirmi beş tarihi, ama bu tarafına cevap verilmedi ne yazık ki. Özellikle tapu kayıtlarındaki gizliliği sorduk. Neden gizlilik ibareleri var diye sorduk. Ee, ve neden İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve belediyeler tam da Kanal İstanbul tartışmalarının olduğu zamanlarda bu mülkiyet ilişkilerini göremiyor diye sorduk. Bakanlık bu soruya cevapla revizyon olduğu için, o dönemler revizyon varmış ve o zamanlar cevap e, bunların kapalı olduğunu söylemiş. Netice itibariyle şöyle bir gerçeklik var. E, Kanal İstanbul değil, Rant İstanbul olduğunu bizatihi bakanlığın bize verdiği cevap gösteriyor. Ve ben şöyle bir yorumu da sizlerle paylaşmak isterim.
Hı hı.
Kanal İstanbul acaba, acaba Türkiye'de sıcak para hareketlerini kontrol etmek iste amaçlı olarak belki de teminat amaçlı verilen araziler de mi var orada? Örneğin Türkiye beş milyar dolar gönderecekler ya da iki milyar dolar gönderecekler. Oradaki araziler teminat gösteriliyor mu mesela? Hareketlerin bir kısmı bundan mı? El değiştirmelerin bir kısmı bundan mı diye de sormak istiyorum. Çünkü hükümetin ne zaman sıcak paraya ihtiyacı olsa Kanal İstanbul tartışması Türkiye'nin gündemine oturuyor ve bu araziler daha da değerli hale getiriyor. İster istemez bu soruyu da bizlere sordurur hale geliyor.
Peki. Ee, yani ben yoğunluğunuzdan dolayı çok ilerletmiyorum konuşmayı ama zaten soracağım mesele özellikle tapu bilgilerine ulaşılamaması konusunda bununla ilgili herhangi bir adım da atılacak gibi görünmüyor galiba, değil mi?
Evet, maalesef, maalesef.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri bu bilgilere ulaşamıyor. Önemli olan maddeler on dokuz Şubat'ta sorulmuştu. Yeni verilen cevaplar ama şirketlerin yanı sıra kişisel anlamda kimlerin nereden ne aldığını bilmiyoruz.
Hı hı.
Örneğin işte Katar'dan bahsettiniz.
Evet.
Ee, Katar emirinin annesinin bir arazisinden bahsediliyordu.
Evet. O mesela buna dahil değil örneğin. Şirketler diye bahsediliyor.
Öyle mi? Yok, zaten kişiye yönelik olduğu için değil mi? Bilinmiyor.
Evet, evet. Evet. Ha?
Peki bundan sonrasında sizler...
Ve kişilerin birçoğunda gizli kayıtları var. Takip edeceğiz bunu.
Peki.
Sizlerle de e, herhangi bir bilgi edindiğimizde paylaşacağız kamuoyuyla.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun katıldığınız
Biz teşekkür